Acaba bugün arkadaşlarımıza ne video çeksem ya? Gül ablanın en çok izlenmiş videosunu taklit edelim. Ne dersiniz? Aa. Barbie'lerin saçını kesmiş. Bunu güzel bir şakayla birleştirelim. Barbie'nin saçını kesip o saçla yastık dolduralım ve bunu Poyraz'a verelim. İçinden ne çıkacağını asla tahmin edemez. Malzemelerimi topladım geldim. Hadi başlayalım. Önce Barbie bebeğimin saçını keseceğim biliyorsunuz. Ama hangi Barbie bebeğin saçını keseceğime karar veremedim. Ben de hepsini topladım getirdim. Şimdi hep birlikte dizelim ve hangi bebeğin saçlarını keseceğimize karar verelim. Ne dersiniz? Burada böyle hatırladığınız özel bebekler var mı? Wow, deniz kızı bile getirmişim ya. Baksana deniz kızının saçları ne kadar karışmış. Suda yüzerken yüzüne gözüne geliyordur diye düşünerek onu da kesmek istedim. Bakalım. Hep birlikte seçeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet, şöyle bir kahverengi saçlı kirpikli bebeğimiz var. Bir tane şöyle curvy bebeğimiz var. Ve bir tane daha curvy bebeğimiz var. Birinin saçı pembe, birinin saçı mavi. Evet. Bebeklerimiz burada. Makasımız burada. Standımız burada. Seçim başlasın. Şununla başlayalım. Evet arkadaşlar, bu uzak doğulu bir. Büyük ihtimalle Çinli olabilir. Koreli'ye benzemiyor. Japon'a da benzemiyor. Büyük ihtimalle Çinli bir bebeğimiz. Saçları çok güzel ama biraz böyle yağlı gibi. Hani böyle yapış yapış olmuş ama o kadar güzel bir uzunlukta ki o yüzden bunun saçını da kesmeye asla kıyamam. Bir de tabii kahkülü var. Kahkül de ona ayrı bir hava katmış. O yüzden seni diskalifiye ediyoruz. Bu iyi bir şey yani. Diskalifiye normalde kötü bir şeydir ama bu iyi bir şey olmuş. Ve hemen devam ediyoruz. İkinci bebeğimizin saçlarını boyamıştık hatırlıyorsunuz ama yani boyamamıza rağmen ve buralara falan böyle boyalar bulaştırmamıza rağmen bence çok güzel bir saçı var ve bu renkte saçı da çok güzel olmuş. Yarı kalıcıydı zaten biliyorsunuz ki. Böyle hafif sarılar falan da kalmış. Bayağı güzel olmuş. Bu bebeğin saçına asla kıymak istemiyorum. Eledik. Bunun saçına zaten kıyamam çünkü toplu arkadaşlar. Çok güzel bir topuzu var bu bebeğimin. Bu saçı açıp da kıyamam yani. Baksanıza şurasındaki falan saç işaretleri falan bile özenle yapılmış. O yüzden seni de eliyoruz. Geçtik. Neydi hatırlıyor musunuz adını? Isabel diye isim var arkadaşlar. Bel, Bel, Isabel değil. <laughs> Bel. Evet arkadaşlar, Bel bebeğimiz biliyorsunuz Jane'in Bel diye bir kanalı vardı. Ve Bel'in kanalıydı yani o. Onu da o yüzden kesmeye kıyamam. O bizim eski dostumuz. Geçiyorum kirpikli bebeğime. Bu kirpikli bebek benim için çok özel. Çünkü kirpikleri var arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçek Barbie kirpikleri. Bakın. Ve saçı da çok güzel. Rengi çok güzel. Toplaması çok güzel. Modeli çok güzel. Şu dalgaların güzelliğine bakın. Bunları kesmeye kıyamam. O yüzden seni de diskalifiye ediyoruz. Orijinal Barbie bebeğimiz. Yani normal bir Barbie bebek olsaydı yine de kıyabilirdim. Ama şu örgüden dolayı kıyamadım arkadaşlar. Şu özenle örülmüş ve örgünün şöyle uzatılmış haline bakar mısınız? Gerçekten bayıldım. Buna da o yüzden kıyamam diyorum. Kaldı üç bebeğimiz. Sizce hangisi seçilecek? Haydi yorumlara. Ya arkadaşlar bu bebeğin saçı çok güzel ama ergen bir bebek olduğu için saçını kesersen birazcık bana küsebilir. Onun dışında zaten kötü bir saç kesimi var. Baksanıza kat kat kötü bir saç kesimi var. Ama şu morlarla bu siyahların uyumu bozulmasın diye hiç bu bebeğimi de üzmek istemiyorum. Bunu da gönderdik. Kaldı iki bebeğim kaldı. Acaba hangisinin saçı kesilecek arkadaşlar? Ve ikisinin de saçı farklı renkte. Asla Barbie rengi değil yani. Karar verildiğine göre kuaför setimiz geldi. Bakalım şimdi buradan ne alabiliriz?
Ne yapabiliriz? Hemen şöyle bakalım. Tabii ki öncelikle tarağımızı alalım. Ay burada da saçlar varmış arkadaşlar. Bebeklerimizin saçlarını kesmeyi ne kadar çok seviyoruz biz de ya. Bebeğimi önce bir giydirelim arkadaşlar. Böyle çıplak kalmasını istemiyorum daha fazla. Şu elbise nasıl olur sizce? Bu da tiny bebekler için bir elbise biliyor musunuz? Bence bu bebeğime olmaz. Ama hadi deneyelim. Bu gerçekten tiny. Bayağı küçük small bir bebeğin elbisesiydi. Oh, geçti. Oldu. Wow, kilo vermişsin Curvy. Şurayı da bağlayalım. Ve bebeğimi standa alalım. Öncelikle saçı tarayarak başlayalım. Arkadaşlar çok da güzel bir saçmış ya. Şu an kesmeye hiç kıyamadım biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel bir saçmış. Ay tarayınca öyle bir güzel geldi ki elime. Ama zaten çok uzamış gördüğünüz gibi. O yüzden hadi gelin keselim. Şöyle döndürelim bebekleri. Önce bu bebeğimize saçını tarayalım. O kadar uzun boylu bir bebeksin ki. Şöyle dur. Saçlar tarandığına göre şöyle güzelce bir saçı kesebiliriz arkadaşlar. Evet, önce pembeli kızımızdan başlayalım. Ucundan çok az, sadece kırıklarını alacağım. Kırık almayı biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle elimizle böyle yapıyoruz. Şurada kalan kısımlar var ya, bakın bunlar kırık. Bunları böyle alıyoruz. Dikkatli oluyoruz. Wow, bakın dümdüz oldu. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Yamuk mu kesmişiz? Ay gerçekten yamuk mu kesmişiz arkadaşlar. O yüzden böyle saçı birkaç parçaya ayırıp da böyle yapıyorlar. Mesela şuraya ayırıyorlar, buraya alıyorlar. Şuraya ayırıyorlar, buraya alıyorlar. Böyle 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 bitiriyorlar arkadaşlar. Bence bakın şöyle biraz aşağıya. Ben hemen toplayıp size göstereyim. Evet. Şöyle bir saç yumağımız oluştu. Geçelim maviye. Gül abla olsaydı buna yeşil derdi. Ben mavi diyorum arkadaşlar. Şöyle bebeğimin saçını yine böyle alıyorum. Uzatıyorum, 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 uzatıyorum. Ve şöyle şu şekilde şuradan kesiyorum. Şöyle de alalım. Gül ablayı taklit ediyoruz yani. Gül abla kesmiş, biz de keseriz diyoruz. Ve bebeğimizin saçlarını kestik arkadaşlar. Şimdi bakın burada kalan şu saç yumağıyla ne yapacağım biliyor musunuz? Evet, yanlış duymuyorsunuz. Yastık yapacağım. O yüzden şöyle bir kumaşım vardı. Bu kumaşımın biraz böyle yumuşak bir kısmı. Tam olarak şimdi dikdörtgen nasıl olacak bilmiyorum. O yüzden ben kesiyorum. Sonra yere koyduğumda yaparım. Bakalım. Asla bir dikdörtgen parça olmadım diyecektim ki. Ama yine de olmuş arkadaşlar. Şöyle katlıyorum bunu. Ve şuradan böyle düzeltiyorum. Düzeltme kesikleri atıyorum. Ama nasıl oldu? Şimdi buradan taşınıyoruz çünkü hatırlıyorsanız şurası ben dıy yaparken patlatmıştı benim şeyimi, silikon tabancamı. O yüzden yine patlatır diye korkuyorum. Ve silikon tabancamı alıp başka bir prize taşınıyorum. Isınsın. Evet, bakalım ısınmış mı? Şöyle şuraya sıkmayı deneyelim. Henüz ısınmamış. Evet, bence artık ısınmıştır arkadaşlar. Şöyle şuraya sıkıyorum. Bir de şuraya sıkıyorum. Ve bunu bu şekilde katlıyorum. Au, au elim. Daha sonra buradan şu da yine aynı şeyden, aynı kumaştan ama yumuşakça olduğu için yastık olur diye düşündüm. Bunu da böyle bunun içine koyuyoruz. Hemen gidiyorum ve saçlarımı getiriyorum. Mide bulandırıcı ama şaka niyetine arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Bu şekilde bunları da koyuyorum. Ve yastığımız hazır. <laughs> Arkadaşlar bu hiç yastık gibi olmadı. Gidelim bir makas alalım. Poyraz dedim ki Poyraz bu yastığı yırt ve bakalım içinden ne çıkacak. Poyraz. İyi dersler, biz geldik. Sana bir hediyemiz var Poyraz. İşte bu yastığı sana hediye etmeye geldik. İçinde ne olabilir bu yastığın? Pamuk. Başka ne olacak değil mi yani? Aç bakalım bu yastığın içinde ne var? Normal bir şey var ya. Pamuk var. Elyaf var, elyaf. Pamuk var. Dikkatli bir şekilde keselim. Kes işte, elini kesme anlamında dikkatli diyorum. Açalım ne var içinde bakalım. Nasıl bir elyaf koymuşum ben bunun içine? Aa, kumaş koymuşum. Senin saçın, senin saçın bu. Gece uyurken senin saçından kestim, yastığın içine koydum. Gül ablasız yeni bir gün daha ve evet yanlış görmediniz, orada bir doğum günü masası var. Gül abla olmasa bile Poyraz'ımızı bu eğlenceden mahrum bırakmak istemediğim için Poyraz, Harmony ve ben olarak üçümüz doğum gününü kutlayacağız. Gül abla yokken hayat çok zor serimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Gül abla yokken biliyorsunuz bizim hiçbir şeyimiz olmuyor maalesef. Güzel videolarımız olmadığı gibi. Bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Gül ablanın geçen günkü açıklamasını duydunuz. Bakın yanımda ne var? Bunlar tabii ki de bizde Gül abla sayesinde var biliyorsunuz. Şimdi bunlarla doğum günü süslemesi yapacağız hep birlikte. Evet, neyimiz hazır şimdi bakalım. İ'yi, İ, ki O gelecek. Doğdun. O ve N gelecek arkadaşlar. Onları hangi renklerle yapalım? Kullanmadığımız renk olsun. Yeşil ve sarı kullanalım. Acaba doğru oldu mu? Ah, olmuş. Wow, harikayım. Evet, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Aşağı iniyoruz arkadaşlar ve hemen bunları ip geçirip geçirip